İbrahim!
Hünkârım,
Sen böyle derin dalarsan biz nasıl yüzdüreceğiz bu donanmayı?
İbrahim, bu kayıkları havuzda yüzdürelim mi?
bunlar olmaz şehzadem. Ben sana daha güzellerini yaparım.
Haydi Mustafa'm. Sen git artık, bizim çalışmamız lazım.
Gitmem. Ben de çalışacağım. İbrahim hadi çalışalım.
Ferman padişahın şehzadem. Hadi bakalım, gidiyorsun. Tersaneye gidecek miyiz hünkârım? Kayıklar hazırlansın mı?
Yorgunum Pargalı, dinlenmek istiyorum. Bilahare gideriz.
İzin verin cennetten bir huri gelsin ve dinlendirsin sizi.
Haber salın Sümbül Ağa'ya, hazırlasınlar Gülnihal Hatun'u.
Bu iyiliğini ömrüm boyunca unutmayacağım İbrahim. Bir görseydin haremde çıldırdı. O Rus cariyenin gerçek yüzünü herkes gördü.
Hadi siz gidin sultanım. Hünkârım çıkar birazdan, sizi görmesin. Siz Mustafa ile ilgilenin. Başka da bir şey düşünmeyin.
Çebi Hoca, öğrendim yeter. Bana başka şey öğret. Mesela gece çıkan yıldızları, sallanan ayı öğret.
Onlara da sıra gelecek şehzadem. Riyaziye'yi bitirelim.
Sultanım, beğendiniz mi?
Bayıldım. Hiç çıkarmıyorum. Bu kelebek hep bende.
Benden de bir şey olsun sizde hatıra. Artık görüşmememiz lazım.
Neden görüşmememiz lazım?
Validem beni baş göz edecek yakında.
Kim bu Bahtiyar?